Hemen videoya giriyorum çünkü o kadar sıcak ki buharlaşacağım resmen. Bir şey diyeceğim, mutfağa geçelim. Normalde makyaja cildimi nemlendirerek başlıyorum. Nemlendirmezsem de pul pul bir görüntüyle karşılaşabiliyorum. Onun için bence makyaj kadar makyajdan önceki adımlar da bir o kadar önemli. Bu arada gerçekten çok zor bir şey. Böyle kamerayı açıp konuşmak falan. Ben konuşmayı severim ama kamera karşısında asla kendim gibi hissetmiyorum. Çünkü kendi kendime yaptığım esprilere gülmek biraz delice geliyor. Ve beni yanlış tanımanızı istemem. Onun için böyle saçma sapan, normal sıradan robot gibi bir insan olarak görünebilirim kamerada. Bakın cildime çok güzel sağlıklı bir görüntüsü oluyor. Yani bu nemlendiriciyi alıp bir deneyin. Bana teşekkür edersiniz sonra. Sırada bu ikisinden birisi oluyor genellikle. Böyle bir yerlere gideceksem, özel bir yerlere gideceksem bunu kullanıyorum genelde. Bunu kullanmadan. Bu zaten çok çok ince yapılı bir fondöten. Aslında fondöten bile diyemeyiz. Tam olarak bunun işlerini görüyor. Bunu kullanmadığım zamanlarda da bunu kullanıyorum. Çünkü bunda renk yok. Sadece çok güzel bir parıltısı var. Şimdi ne demek istediğimi göreceksiniz. Biraz fazla sür. Makyaj yapmak istemediğiniz günlerde sadece bunu sürüp çıkabilirsiniz. Bu arada göstereceğim hiçbir ürün reklam değil. Sadece severek kullandığım ürünler. Bayağı sürmüşüm ama asla bu kadar sürmem. Ama işte şimdi elimin ayarı olmuyor. Çünkü kamerayı açtım. Aynen, iki işi bir arada yapamayan o salaklardanım ben de. Cildime bir bakın ya. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Bunun üstüne bunu da kullanabilirsiniz bu arada. Ben sadece ikisini fazla nemli nemli buluyorum. Zaten ilk önce nemlendirdim. Bir de buna nemlendirdim. Üstüne buna da nemlendirirsem çok nem nem oluyor. Anladınız siz. Onun için bunu çok kullanmıyorum bunu kullandığım zamanlar. Skin Food'un corrector'ını kullanıyorum. Yani buna corrector da diyen var, kapatıcı da diyen var. Ama bence gayet işlevini yerine getiren bir şey. Sadece bunu kullanıp da çıkabilirsiniz. Bunu kullanıp üstüne kapatıcı uygulayıp da çıkabilirsiniz. Ben çoğu zaman bunu tek başına uyguluyorum. Çünkü çok ağır hissettirmiyor. Şuraya yaptım, buraya yapmadım. Şöyle hemen buraya da uyguluyorum. Bu arada siz beni tanımıyorsunuz. Kendimi tanıtayım. Ben Zeynep. 17 yaşındayım. Sonucumu hiçbir yerde söylememiştim. Burada ilk kez açıklıyorum. Şöyle şuraya bırakıyorum. Ablam geldi ve şu an videomuzu sabote ediyor. Ablamı umarım görmüyorsunuzdur. Bu sizin için yeterli gelmiyorsa üstüne bir tane daha kapatıcı uygulayın. Bu kapatıcı benim için ya Flormar ya da NYX oluyor. Böyle biraz sarı duruyor ama dağıtınca asla öyle kalmayacak. Süngerimi ıslatıp kullanıyorum. Çünkü kuru kuru olmuyor. Biraz kek görüntüsü bırakıyor. İsterseniz su ile, isterseniz de bir tane böyle hani ne diyorlardı buna?
Sabitleyici.
Sabitleyici sprey.
<laughs> Sabitleyici spreyle kullanabilirsiniz. Ben bunu tercih ediyorum çünkü daha kalıcı oluyor. Bakın çok hızlı dağıldı. Ben çocukluktan beridir YouTube için çabalıyordum. Yani şöyle söyleyeyim size. Anneannemin bir tane eski tost makinesinden kamerası kötü olan bir telefonu vardı. Onunla bile YouTube'a girişimim olmuştu. Öyle düşünün. Artı bir de bu da yetmezmiş gibi İngilizce olan bir kanalım da vardı. Hatta ismim By Sophia'ydı. Sophia'da bir tane prenses vardı ya Disney Channel'da, onu çok seviyordum. Onun için öyle bir şey yapmıştım. Öyle işte yani en az 4-5 kez YouTube kanalı açtım ama her seferinde hüsranla sonuçlandı. Hem izlenmedi hem de annem YouTube kanalımı <laughs> kapattırdı. Bunu çok övüyorlardı. Wet n Wild'ın Contour Stick'i. Bununla yüzümü şekillendireceğim. Bu arada ben alnıma kontür yapmayı hiç sevmiyorum. Çünkü saçıma değiyor ve çok rahatsız edici. Çok da hızlı dağılıyor bence. Neyse devam ediyoruz. Bak ben yine çok konuşuyorum. Pastelin bu allıklarından kullanacağım. Bak sustum. Çünkü allık sürüyorum. Allık önemli bir müessesedir.
Zeynep.
Şu an ışığımız çok yetersiz ve bunu videonun 30. dakikasında falan anladım. Şunun ışığını ayarlayıp geleceğim. Bir dakika. Likit allık geçtim ya. Şimdi sırada toz bir pudra lazım. Maybelline Fit Me de kullanıyorum. Beaulis'in pembe pudrasını da kullanıyorum. Ama şu an yanımda değil. Onun için bunu kullanacağım. Elimde fazlasını alıyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Ve tampon hareketlerle dağıtıyorum. Bu kadar. Gözüme yağlı duran yerlere de biraz geçiyorum. Flormar'ın bu toz. Şöyle değdiriyorum. Fazlasını atıyorum. İşte şimdi yüzümüze renk geldi. Yeni aldığım bir highlighter. Aşırı güzel. Bakın ben Rare Beauty'yi de denedim. Benefit'inkini de denedim. Bu fiyatına göre gerçekten onlarla birebir. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Böyle elime alıp pınarlarıma süreceğim. Kirpiklerimi kıvıracağım. Bununla devam. Fırçasına bakın. Şurası biraz daha içe girmiş. İlk önce bu taraftan, sonra da bu taraftan yapacağım. Sadece tek kat uyguladım. Şimdi sıra dudaklarda. Emily 203 geçiyorum. NYX'in bu gloss tintlerinden geçeceğim. Ve makyajımız hazır. Böyle çok aşamalı duruyor ama yapınca da çok hızlı yapılıyor. Şöyle bir sonuca bakınca çok da bir şey yok gibi aslında. <laughs> Bu videoda çok sohbet edemedik. Onun için sizden bir şey isteyeceğim. Yorumlarda benimle ilgili böyle merak ettiklerinizi yazın. Ben de bir sonraki videoda onları cevaplayayım. Çünkü gerçekten beni tanımıyorsunuz. Bir ara anlatmaya başlamıştım ama işte sonra yine aklım başka yere gitti. Bu arada bakın yeni YouTuber olduğum o kadar belli ki. Hani insan videonun başında der. İşte hoş geldiniz, kanalıma abone olmayı unutmayın falan. Ama İşte unutuyorum. Bak ben unutuyorum. Siz abone olmayı unutuyorsunuz. Ben de size bunu söylemeyi unutuyorum. Öyle umarım keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beni destekleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden ricam bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Neyse kapatıyorum. Bye.